Arkadaşlar hepinize merhaba. Ben Anıl Himmet Kaçar. Bugün sizlerle birlikte dev köpükler deneyi yapacağız. Bunun için gereken malzemeler: bir kap. Siz istediğiniz büyüklükte bir kap kullanabilirsiniz. Bir bardak su. Bir tane kaşık. Göz kararına göre sıvı sabun. Yetmezse diye burada sürahide suyumuz var. Bunu nasıl yapıyoruz? Bunu büyük bir şişenin kapak kısmını keserekten ince bir şeyi genişleterek kapağımıza yerleştiriyoruz. Deneyimize başlayalım. Bir bardak suyumuzu önce koyuyoruz. Yetmezse diye, yetmediği için bir bardak da sürahimizden alıyoruz. Göz kararına göre sıvı sabun koyacağız. Kaşığımızla bunu şimdi karıştıracağız. Karıştırdıktan sonra şişemiz, bu yaptığımız şeyi alıp iki kere üç kere bandıracağız.
Yanlış oldu.
Bunu buradan üfleyeceğiz. Bunu böyle bir daha yapmak isterseniz köpüğünü yine karıştırınız. Ve bir daha bandırınız.
Abi dur sen. Abi.
Bye. Görüşmek üzere. Bu tarz videoların gelmesi için kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.